Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kalemi azallahi ennehu ze illa mevvecedna metsana indehu inna izelle zalimun. Felemmeste yesu minhu halesu neciye. Kale ruhum elem çalemu enne ebaküm kade hazi aleikum mesika minallahi ve ve min kablu ma fi yusuf. Felen İbrahim azza hatta yezeneli ebi ev yahkum Allahu li ve huve hayrul hakimin. İrci ve ila ebi kün fekulu ya ebana indem ne keserak ve ma şehidna illa bima alimna ve ma kunna lil gaybi hafizin. Ve selil kariyetelleti kunna fiha ve leyralleti akbelna fiha ve inna lesadikun. Kale bel sevvelet leküm enfüsüküm emra fesabrun cemil asallah ve yetiyene bihim cemi innehu vel alimülü ve tevella anhum ve kale ya esefa ala ve biyaddat aynahü minel hüzni ve huve kezim Kâlû tallâhi teftevü teskürü Yusuf hatta tekune ahrazan ev tekune minel Kale inne ma eşku ve huzni Allahi ve alemü min Allahi ma la talemün. Sadakallahu lazim.